Sayın seyirciler, sıfır atık ve çevre dostu okul sayısı yükseldikçe öğrencilerin çevre bilinci de artıyor. Okullarda geri dönüşüm uygulamalarıyla son 5 yılda 67 bin tonu aşkın atık kağıt toplandı. Bu sayede ekonomiye 167 milyon lira kazandırıldı. 1 milyon 130 binin üzerinde ağaç kesilmekten kurtuldu.
Çevre dostu okulların sayısı her geçen gün artıyor. Öğrencilerin sıfır atık çalışmaları meyvelerini veriyor. Emine Erdoğan'ın himayesinde yürütülen proje kapsamında atıklar geri dönüşüyor.
Milli Eğitim Bakanlığı sıfır atık ve çevre dostu 1000 okul sloganıyla yola çıktı. Şimdi tüm Türkiye'de okullarda atıklar rastgele çöplere atılmıyor. Geri dönüşüme kazandırmak üzere depolanıyor. Bu depolarda yılın belirli dönemlerinde geri dönüşüm merkezlerine gönderiliyor.
Atık kağıtların kazanımı verilere de yansıdı. Okullarda 5 yılda 67 bin tondan fazla atık kağıt toplandı. Bu sayede ekonomiye 167 milyon lira kazandırıldı. 1 milyon 130 binin üzerinde ağaç kesilmekten kurtuldu. 4 milyon 700 bin metrekare alanın tahribatı önlendi. 300 milyon kilowatt saat enerji, 2 milyon 200 bin litre su, 120 milyon litre petrol tasarrufu sağlandı. Yaklaşık 2 milyon kilogram atık gazın atmosfere salımı engellendi. Çevre bilincinin temelleri çocuk yaşta atılıyor.
Verilen eğitimler sayesinde geri dönüşüm konusunda her geçen gün daha çok bilinçleniyoruz. Bu sayede biz de katlarımızda bulunan geri dönüşüm kutularını daha aktif kullanabiliyoruz. Hem ekosistemimizi koruyor hem de geleceğimize biz de bir katkıda bulunmuş oluyoruz.
Öğrenciler yapılan etkinliklerle atıkların geri dönüşüm serüvenini de öğreniyor.
Geri dönüşüm atık tesislerine geziler düzenleyerek öğrencilerimizin konu hakkında daha da bilinçlendirmek istiyoruz. Öğrencilerimizin bu yapılan etkinlikler doğrultusunda hem buradaki atıkları daha iyi, daha bilinçli bir şekilde ayrıştırdığını ve evdeki atıklarını da ayrıştırarak okulda getirerek katkı sağladıklarını görüyoruz.